Esas koş! Sola! Dön! Sınandınız. Hak ettiniz. Seçildiniz. İşte o gün geldi. Her zafer yeminle başlar. Zafere and olsun. And olsun. Hak için sefere and olsun. and olsun. And olsun. Zalimin zulmü bitene kadar, mazlumun ahı dinene kadar, bastığımız toprağa girene kadar mücadele etmeye and olsun. And olsun. And olsun. And olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Yükleniş sel gibiyim ben dil içine aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Arkadaş yurduma alacakları uğrat Simeret gövdeyi yursun bu hayasızca akın, Doğaraktır sana vaat ettiği günler hakkın, Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın, Ki bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, Şu veda fışkınacak toprağı zıksa, Canı cananı bütün var mı alsın da hüya Etmesin tek vatanımdan beni dünya